Hi. Şu an kayıtta bu arada.
Kayıtta mı?
Evet.
Güzel.
Bu tarafa bir dakika, hangi profilim daha güzel?
Sen bak ona göre yer değiştir.
Bir dakika şimdi. Evet, bir saniye. Böyle durursam seninle konuşurken buram gözüküyor. Bu tarafı sevmiyorum. Burayı seviyorum. Ben buraya gelsem. Tamam. Kedilerimiz koşuyor. Beğendin mi?
Güzel çay.
Eller, el cihazlarımla yaptığım çayı.
Cihazları.
Sallama çay.
Sallamacı.
Da var. Cheers.
Cheers.
Herkese merhaba. Bugün Enes'le beraber birbirimize sorular soracağız. Önce ama teşekkür etmek istiyorum. Çünkü iki buçuk yıl önce tanıştığımızda e, biz bir selfie bile çekmiyorduk. Hatta okulda lise zamanımızda ben e, arkadaşlarıma Enes'e atmak istiyordum. Bakın tanıştığım insan diye. E, ama yok. Instagram'da da bir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu yani. Kedi mi geldi?
Bir şey çorap.
Çorap. Instagram'da da bir şey yoktu ve ben arkadaşlarıma hiç gösteremiyordum Enes'e. Ama şimdi bana bir keresinde şöyle bir şey dedi.
Hı.
Ne olursa olsun dedi. Benim bu YouTube işini çok istediğimi bildiği için ne olursa olsun dedi. Seni desteklemek için her türlü şaklabanlığı yaparım <laughs> dedi. O yüzden teşekkür etmek istiyorum.
Sinir ederim.
Yani şaklabanlık değil tabii ki ama sen ilk başta utanıyordun. <laughs> Şimdi başlayalım.
Başlayalım.
Kim şey kaydetmesi ne kadar kolay bu.
Ne diyor?
Tamam. Sorular soracağız.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Bunu zaten genelde oturduğumuzda herhangi bir kafede de yapıyoruz.
Hı.
Nereden başlasam acaba? Bir... Şimdi birkaç başlığımız var. Daha böyle geçmişe dayalı başlığımız var. Ee, normal genel bir başlığımız var. Günlük hayat ve alışkanlıklarımızın olduğu bir başlık var.
Güzel bir taş var.
Tercihlerimiz evet. Ve e, daha kişisel sorularımız var ve ilişki üzerine sorularımız var.
Tamam.
Baştan başlayalım.
Tamam. Zorlayıcıdan başlıyoruz.
Evet, genel sorular. Çok zorlayıcı durmuyor şu an.
Tamam.
En sevdiğim yemek.
Makarna. Her, herhangi bir makarna.
<laughs> Herhangi bir makarna çok.
Herhangi bir soslu.
Benim fakir ruh şaka mı peki?
Salçalı. Fukara.
Senin tavuk.
Tavuk. Herhangi bir tavuk.
Herhangi bir tavuk.
Orta düzey fakir.
Orta düzey. En sevmediğin yemek. Bu arada ben bunu kendimi bir düşünmem lazım.
Tamam. Ben direkt söyleyeyim. Ceren'in sevmediği bir yemek yok. Çünkü hepsini yiyorsun. Hiç yemek ayırdığını görmedim ama sevmediğim değil de hala.
Doğru, evet. Evet.
Yani canım çekmez diyebileceğim bir yemek. Ve aşırı kırmızı et bence sevmiyorsun.
Doğru, mesela hamburger falan mesela
Yani hamburger yediğini falan hiç hatırlamıyorum öyle. Kırmızı et olduğu sürece.
dün üç ay sonra aradan falan yedim.
Yani.
Zorlu oldu hani et yemiş olmak için.
Evet. Çünkü et yediğini çok hatırlamıyorum.
Evet. Ama hamburger çok güzeldi, oraya gitti.
Ya kırmızı eti çok seviyorum. Onu da köfte olarak yavrum. O kırmızı et olarak geçmez.
Doğru. Mesela bak et mesela böyle yerim yine ama hani böyle yine bir sosu olacak. Bir köfte direkt çok aşırı aramıyorum.
Köfte evet aramıyorsun.
Ama işte aslında yararlı işte.
Tamam köfte diyeyim o zaman.
Evet. Bir de şeyi, ıı, hangisini sevmiyordum ben?
Köfte çünkü çok şey yapmıyorsun.
Sebzelerden sevmediğim bir tane var benim. Pırasa. Pırasa sevmem.
Hı, pırasa sevmem.
Pırasa ben sevmem.
Pırasa çok kötü. Benim sevmediğim yemek.
Sen direkt sebze sevmiyorsun.
Sev, sevmiyorum. Ama bir şey söyle mesela.
Tamam. Şimdi ıspanak yemezsin. Pırasa yemezsin. Brokoli yemezsin.
Ispanak yerim biliyor musun? Brokoli yemem.
Brokoli yemezsin. Ispanak belki yoğurtla yiyebilirsin. Ama sade yemezsin.
Ispanağı genel severim biliyor musun? Ispanağı yerim.
Hayatımda bir kere ıspanak yediğini duymadım.
Anneme yaptırmıyorum.
<laughs> Tamam ama e, başka yani bu brokoli, pırasa, işte karnabahar.
Brokoli yemem. Karnabahar, evet karnabahar.
Karnabahar çok severim bu arada.
Hiç sevmem.
Çorap şu an kuduruyor.
Ağaç
Enginar falan.
Yok.
Genel böyle şeyleri sevmiyorsun.
Evet onlar evet.
Genel bunların hepsi yani.
Ben çok ayırırım.
Evet, sana ayırıyorsun.
Ben ayırırım.
Bak ben de enginar falan yerim bu arada. Sadece pırasa yemem.
Hı.
Bir de köfte de çok tercih etmiyorum ama renk.
Evet. Renk.
<laughs> Renk.
Mavi.
Sarı. Bu arada ben...
Bunlar kolay ya.
Evet bunlar kolay.
<laughs> Bunlar.
Ee, şimdi şöyle. E, mesela seni tanımayan biri bu arada siyah falan der.
En sevdiğim.
Sarı olduğunu çoğu kişi bilmez bence.
Nasıl olabilir?
<gasps> Ay hayatını kurtardım.
Teşekkür ederim.
Böceği vurdum.
Teşekkür ederim.
Şarkıcı grup en sevdiğim.
Nilkara İbrahimgil.
Evet. <laughs> Doğru.
Grup olarak söyleyeyim mi? Grup olarak söyleyeyim. Hmm. Grup olarak spesifik bir şey aklıma gelmiyor mesela.
Benim de gelmiyor. Ben direkt şarkıcı olarak Nil'i söylerim yani.
Şarkıcı olarak Nil'i seviyorsun. Onu çok seviyorsun çünkü. Gerçekten seviyorsun.
Senin Ferhat Kayra.
Hangisi? Artık bir grup değil çünkü. <laughs>
Ha. Sizin konsere gittiniz Kayra'ydı.
Kayra.
Kayra bence.
Kayra Kayra.
Kayra yani. Ee, en çok kullandığım kelime.
En çok kullandığım kelime.
Senin söyleyeyim mi?
Hı.
Senin biz ilk tanıştığımızda sen bilirsini, misi, mis kelimesi. Direkt böyle her şey mis. Çok iyi, mis yapıyordun.
Şöyle.
Sen bilirsin çok diyordun. Çok gıcıktın bu arada sen bilirsin. <laughs> Sen bilirsin diyordun, mis diyordun. Ee, ilk başlarda oydu. Ama sonra o kelimeleri azalttın.
Biz sohbet ederken bir dakika, onu düşünmem gerekiyor çünkü. Şey genel aklıma diye düşünüyorum çünkü genelde ne dersin sen? Çok zor, şu zor.
O zaman benim aklıma gelmedi orada.
Yeni çünkü genel spesifik olarak gerçekten söylediğim bir şey yok.
Yok evet. Varsa da hiç aklıma benim kendiminki de aklıma gelmiyor.
Tepkilerimiz çok.
Seninki değil. Kendiminkini biliyorum.
Genel yok çünkü büyük ihtimalle. <laughs> Gerçekten yapacak galiba yok.
Evet yok galiba. Normal insanlar gibi konuşuyoruz demek ki.
Yok ya gerçekten.
Ee, telefonda en çok kullandığı emoji.
Kalp.
Kimin?
Benim mi?
Senin?
Ama hangi kalp? Bu detaylar önemli.
Genelde çok pembe kullanıyorsun.
Pembeyi çok kullanıyorum bu. Evet doğru.
Çok emojileşmiyorsun ama genelde kullandığın zaman çok pembe kalp kullanıyorsun.
Senin... Evet pembeyi atıyorum. Seninki de şu kalp çok kullanıyorsun.
Doğru.
Kalp atacağın zaman.
Evet, çok evet.
Ee, ama bana attığın mesajlarda da bir üçlü var. Şu kalp, nazar boncuğu ve ışıltı emojisi.
<laughs> Bunu da çok iyiydi.
<laughs> O bana attıklarında o...
Sen bahçedeki.
Bahçedeki kedi. Oy, hayır bu çorap değil.
Ama onu tanımıyoruz.
Bir, hayır hayır tanımıyoruz değil, bu şey tospik olan. Tüyleri böyle şey olan, sana kendini sevdiren.
Ha, tamam.
Burada bir kedi var, asla kimseye kendini sevdirmiyor. Enes gelince sevdirdi. Ve ben orada dedim ki enerji işte ya. Çocukken almak istediğim meslek, bunu çok konuştuk.
Yazar.
Evet.
Benim. Bunu çok sevdim sana.
Ha doğru, şoför. <laughs> Doğru.
Ama ne şoförü?
Kamyon muydu? Hayır. Bir dakika, araba dayının arabasında mı amcanın arabasında mı biliyorum.
Dayı.
O yüzden çok hoşuna gitti. Otobüs.
Servis.
Servis. Ha, o, otobüs o kısım ama şoför biliyorum yani.
Servis. Servis.
Tamam. Ee, sabah kalkınca ilk yaptığı şey.
Sabah kalkınca yaptığın şey. Bana günaydın yazıyorsun. Ondan sonra kız grubuna günaydın yazıyorsun. Ondan sonra kalkıp elini yüzünü yıkıyorsun.
Doğru.
Eğer yemeğe yetişmeyeceksen elini yüzünü yıkamadan önce beni görüntülü arıyorsun. Ya da telefonla arıyorsun. <laughs> Beraber biraz konuştuktan sonra kalkıp elini yüzünü yıkayıp yemek yiyorsun.
Sabah motivasyonu. <laughs> Böyle.
Sabah yemek yedikten sonra da bir işimiz varsa ona hazırlanıyoruz.
O kadar.
O kadar.
Sen de e, yine ilk bana yazıyorsun. Ama gene ama bir şey diyeceğim. İlk bana yaz, ilk Dobilerle ilgileniyor olabilirsin. Çünkü onlar seni genelde uyandırıyor.
Evet.
Dobi'yle Yoda, kedilere. Kedilerimiz.
Buradan selam olsun.
Selam. <laughs> İzliyor musunuz çocuklar? Onlar seni ilk önce uyandırdıkları için önce onlarla bir uğraşıyorsundur muhtemelen. Sonra bana yazıyorsun. Sonra tekrar onlarla <laughs> uğraşıyorsun. Mamalarını, sularını falan koyuyorsun. Çünkü genelde aç oluyorlar her zaman. Sonra dediğim gibi görüntülü konuşuyorsak konuşuyoruz. Yoksa el yüz normal.
Dur bakalım.
Gizli yeteneği. Bu, bu, bunu da cevap verebiliriz bilmiyorum.
Gizli.
Bu çünkü...
Bak bu senin çok sevdiğim özelliklerinden biri, tamam mı? Sen gerçekten bir şeysin. Duygu sıfırlayıcısı. Nasıl söyleyeyim onu biliyor musun? Mesela gerçekten çok kötü hissettiğim bir zamanda sadece seninle konuşmak bile gerçekten çok iyi geliyor bana.
<laughs> Gerçekten.
Evet. Bak ne kadar kötü olursa olsun bir olayın olabilecek en kötü olayı düşün. Mesela seninle konuştuktan sonra şey hissedebiliyorsun. Biraz daha safe hissediyorsun ve mesela telefonla konuşuyorsun, kapattıktan sonra ben gerçekten gerçekten çok düz hissediyorum. Bütün her şey geçmiş ve normalmiş gibi devam edebiliyorum. O çok iyi bir özelliği.
Çok hoşuma gitti.
Bu mu doğru?
Ha?
<laughs> Gerçekten olan bir şey.
Teşekkür ederim. Ay çok mutlu. <laughs> <laughs> Ben unuttum ne diyeceğim.
Hı, benim de.
<laughs> Benim adım Ceren. <laughs> Tanışalım. Tarih bilgini mesela çok kişi bilir mi?
Bilir.
Bilir, doğru. Bu da benim benim sanat şeyim, senin tarih şeyin yani.
Bilir. Beni tanıyan bilir. Evet.
Mesela tarih, coğrafyası çok iyidir. Ee, gizli yetenek. Ya sen çok güzel cevaplıyorsun, ben cevaplayamıyorum. Çok ağlayacağım şu an. Bir dakika, benim kafamı karıştırdın ama. <laughs> Ay çok salak kaldım. Ee, şey o zaman böyle şeyler sayılıyorsa senin de bir şeyleri direkt halledebilme özelliğin var.
Hı.
Yani atıyorum mesela bir sorun olduğunda, bir şey olduğunda hani bu çay kaşığı burada ve buraya gitmesi diyor diyorsam hani sen anında o çay kaşığını oraya götürebiliyorsun yani.
Hı.
Ve bir de şöyle bir şey var. Zor durumlarda sen çok iyi başa çıkabiliyorsun. Hani mesela çok olgun davranıyor. Bu gizli yetenek mi bilmiyorum ama sen az önce onu deyince bu da benzer bence yani.
Hı, tamam kabul ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Hani çünkü böyle şey yapıyorsun.
Hı.
Bir şey olduğunda direkt hani stres olmuyor. Çünkü ben çok stres insanım. Ben panik atak bir insanım. Sen direkt diyorsun ki tamam.
Sana göre daha mı sakin?
Benim için bu bir yetenek. Evet. Çünkü sakin kalıp bunu bir şey halledebiliyorsun. Tamam sakin hallederiz diyebiliyorsun. Ve bu benim ihtiyacım olan şey tam olarak. <laughs> Çünkü ben çıldırıyorum böyle.
Tamam kabul ediyorum. Güzel. Güzel.
Evet.
Güzel kabul ediyorum.
Tamam yani.
Yeah.
En sevdiğim çizgi film çocukken.
Arthur.
Arthur çok seviyordum. Doğru.
Arthur.
Çok çok bebekken de sevdiğim var.
Barbie.
Hayır, bebekken. En bebekken böyle iki üç yaşında izletiyorlar dedi. Story atmıştım.
Evet.
Böyle garip garip. Komik şeyler vardı. Story'imi attım, filmi attım. Bebekken hatta dedim ki yemek yediremiyorlarmış bana, onun videosunu çekiyorlarmış, önüme koyuyorlarmış.
Tamam bu olayı hatırlıyorum. Şeyi hatırlayamadım.
Ha, tarif et.
Hayır. İşte yemek çektirirken falan olan şeyi biliyorum.
Hiç mi yok?
Küçük de biliyorum.
Hmm, tamam.
Kahraman şeyini hatırlıyorum da şeyi unuttum. Çizgi filmi. Aa, çok popüler mi?
Yani evet ama öyle popüler değil. Çok kişi bilmiyor ben sorunca yani.
Aa, o zaman tabii değil.
Bilen de var mı? Şey böyle değişik bir dünya gibi şeyler.
Çıkmadı.
Yani gece bahçesi.
Aa tamam.
Anladın değil mi ama ne olduğunu?
Tamam anladım.
Ama bu çok eski olan yani bunun çok, sözü çok geçmedi. Bu daha da eski olan çünkü.
Ben olayı hatırlıyorum işte yemek yemediğinde o zaman çekip sonra önüne koyduklarını.
Evet.
İyi.
Evet. Senin Bakugan.
Benimki.
<laughs> Ama senin çok basit oluyor.
Çok basit.
<laughs> Bakugan.
Bak bakalım. Babam bana ilk oyuncağı.
Ee, ha?
Babam bana aldığı ilk oyuncak. Çok basit benimki.
Doğru evet. Hatta Eminönü'nden elli liraya almıştınız.
Aynen öyle.
<laughs>
Güzeldi. <laughs>
En sevmediğim ders neydi? Şimdi bu genel. Senin matematik. Sen matematikten nefret ediyorsun.
Sevmem de en sevmediğim değildi. Benimki mesela tahmin edebilirsin.
Edebiyat. Türkçe. Türkçe direkt.
Kötüydü ama sonra şeyde sevdim.
Hmm.
Annem hocalarımla konuşuyordu. Vallahi bilirsin.
Biliyorum evet. İngilizce miydi ya? Annenin hocalara konusunu hatırlıyorum.
Söyleyeyim mi?
Hayır dur.
Peki hangi şeyde ortaokul şey?
Söyleyemem abi. Bütün dersleri saydın ama söyleme bunu.
Hayır, ortaokul, ilkokul.
İlkokul, ortaokul. Lisede çok bir şey yok zaten.
Ya matematiktir ya Türkçedir. Ne olacak? Sosyali seviyorsun.
Bilemedim. Bilemedim.
Başımıza sürekli kedi yürüyor.
Müzik ve görsel.
Ya ben salağım ya.
Müzik ve görselden her dönem ya görselden çanta götürmediğim için kalıyordum. Müzikte de çalamıyordum. <laughs> Bunu biliyorsun. Annem gidip hocalarımla konuşuyordu ya hocam görselden kalınır mı lütfen diye.
Tabii ki biliyorum.
<laughs>
Ya tabii ki biliyorum. Hatta daha geçtik. Ben güzel sanatlara girdim. Sen görselden kaldın diye ilkokulda.
Evet, çok iyi bir çiftiz biz.
Ay ama evet biliyordum, özür dilerim ya.
<laughs> Ya niye?
Of, bunu biliyordum, çok üzüldüm şu an.
Ya ben de şeyi bilemedim. Çizgi filmi bilemedim.
Ama çok üzüldüm. Bildiğim bir şey ama yani.
<laughs> Evet, ben de çizgi filmi biliyordum.
Ama şimdi ders deyince direkt aklıma Türkçe, matematik, sosyal. Yani başka bir şey gelmedi, anladın mı?
Onları dönem dönem sevdim, sevmedim ama bunlar çok sabitti. Hiç.
Hayalimdeki tatil yeri.
Hayalimdeki tatil yeri. O bu benim... Ha tabii ya. Şey. Tabii ki Paris. İnanılmaz bir şekilde Paris.
Evet. Ama mesela şey.
Türkiye'den söylesem Antalya Kaş.
Doğru, Kaş. Ay Kaş, Kaş, Kaş. Kaş'ı çok seviyorum. Kaş çok güzel bir yer. Ne?
Basit çok şey düşün.
Sen de Kaş'a gelirsin.
Ben de Kaş derim.
Çünkü Kaş'ın bir de bizim için özel bir anlamı var.
Evet evet.
Kaş dersin o yüzden.
Kaş.
Ee, hayatımda en çok utanıp sakladığım anım.
<laughs> Biliyorum.
Bunu anlattım.
Biliyorum. Şimdi şöyle bir şey var. <laughs> Dershane.
Ha, o da var.
Anlatayım mı?
Doğru, anlat anlat.
Ama bir dakika, başka bir şey de mi?
Bir şey daha var.
Bunu biliyor muyum?
Hatırlamıyorum onu. Tamam, dershaneyi anlat. Tamam, o da en çok utandığım.
Bence dershane en utanç verici anısıdır ya.
O en çok utandım. Haklısın, en çok utandığım oydu.
Şey, anlatayım mı?
Hı hı.
Dershanede Ceren'in bir miniş koleksiyonu var. Bu arada Ceren'de ders var. Takip edin. <laughs> Bir miniş koleksiyonu var. Ve küçükken bunlar hakkında video çekiyormuş. Çok küçükken. Ve bu YouTube...
Çok küçük dediğim bu arada on yaşında falan dedim. <laughs> Ya ama on yaşından önce YouTube'a nasıl yükleyebilirim yani?
Doğru doğru. İşte o kanalı dershanedeki bir arkadaşı buluyor ve herkesin ortasında sesli bir şekilde açıyor. Sonra Ceren kaçıp tuvalete saklanıyor ve o günü de orada geçiriyor.
Ve sekizinci sınıftık, ergenliğin en şey dönemi ve herkes her şeyle dalga geçmeye açıktı.
Evet. En çocukların en maalesef korkunç olduğu.
Korkunç döneminde ben böyle sınıfta hocanın etrafında o çocuğu kovalıyorum. O telefonu bana verdiği çığlık atıyorum falan böyle.
Ve sonra saklanmaya gidiyor. Çok utanç verici.
Sonra tuvaletten çıkmadım bir saat falan.
<laughs> Hangisi?
Sütten zehirlenip kustuğum zaman.
Doğru. Öyle aklıma geldi.
İlkokuldaydı değil mi o zaman? İlkokulda sütten zehirlenmiş. Süt mü tavuk mu?
Süt.
Süt. Sütten zehirlendiği zaman.
O utanç verici değil. <laughs> Tavuktan söylüyorum.
Tavuktan, evet, tavuk normalde.
<laughs> Utanç verici işte.
Sütten zehirlendiği zaman gitmiş bayağı her yere.
Şöyle bir şey oldu. Sabah süt içip okula gitmiştim.
Süt içip okula gitmiştim. Ve inanılmaz kötüydüm böyle. Ve midemi böyle tutuyordum ve sıraya böyle şöyle duruyordum. Sonra ilkokul hocamız gelmişti. Gelmişti böyle suratıma bakıp iyi misin ya yapmıştı. Ben de iyi dedim, bir kustum. Önümdeki kızın saçına doğru.
Saçına.
Tam böyle ve yani inanılmaz büyük kusuş yani. Çok kötüydü ya.
Kız senden nefret ediyor değil mi?
Evet. Ben şu an inan ismini falan her şeyini unuttum ama yani kesin o unutmamıştır o hala.
Unutmamıştır, emin ol. O unutmamıştır. Tanıştığımızda bende ilk dikkatini çeken şey neydi?
Özgüven.
Evet doğru.
İnanılmaz bir özgüvenle yanıma gelmiştin. O çok dikkatimi çekmişti.
Evet doğru. Evet. İlk dikkatimi çeken şey benim. Neydi biliyor musun sen de?
Hı.
Ee, yeşil haki bir sivit var bana verdi. Yeşildi hatta. Yeşil sivit var.
Hı hı.
O gün onunla okula gelmiştim. Ben seni ilk gördüğümde direkt o dikkatimi çekmişti ve yani o şekilde aklımda kalmıştı. Ee, mesela üzerinde ne vardı?
İlk buluşmamızda hangi?
Seninkini söyleyeceğim, seninkini söyleyeceğim.
Tamam.
Ee, şeydeki, şu taraftaki, kafedeki.
Tamam.
Ad vermiyorum, reklam olmasın. Senin üzerinde <laughs> beyaz tişört, üstüne o siyah poların açıktı yani, beyaz tişörtün gözüküyordu.
Ha şey. Ne?
Altı normal siyah eşofman veya pantolon, pantolon olur büyük ihtimalle, okuldan çıkmıştık çünkü.
Evet.
O kadar. Yani siyah polarla beyaz tişört vardı.
Ya ilk tanıştığımız zaman ama ilk buluşmamızda diyorsun.
İlk buluşmada evet.
Ya buluşmadaki şu an aklıma gelmedi.
Peki ikinci aklına gelir mi? İkinci aklına gelir mi?
Gelir tabii ki.
A V M'ye gittiğimiz zaman.
Pantolonun onun üzerinde gri bir şeyin vardı.
Doğru evet.
Body tarzı bir şeyin vardı. İçi beyazdı.
Hı hı. Evet.
Ve gerçekten çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Şey böyle bağlamalı bir üstüm var o. İlkinde de şey giymiştim bu arada. Ee, siyah böyle hafif delikli bir kazak o zaman modaydı.
Aa evet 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 bir dakika. Evet hatırladım şey.
Hatırladın mı? Onu giymiştim.
Hatta full değil.
Crop gibiydi.
Şöyle crop gibi bir şey.
Şuraya kadar altı normaldi.
İçindeki evet alttaki normal.
Beyaz veya siyahtı hatırlamıyorum.
Beyazdı beyazdı. Tamam tamam doğru ya doğru doğru tamam.
Evet.
Ama ondan tanıyorum.
Onu da halam ördü bu arada. Benim en çok yaptığım jest nedir? Şimdi ben seninkini söyleyeyim, sen benimkini söyle bence.
Benim en çok yaptığım jest. Tamam.
Ben seninkini söyleyeceğim.
Söyle.
Sen e, çok böyle şey, bir şey beğendiğim an eğer onu alabiliyorsan al, alırsın. Çok tatlı bir şey. Ama lütfen artık bir şeyler alma. <laughs>
Ya değil.
Çok tatlı bir şey. E, jest olarak bir de e, çikolata, çiçek sürekli gönderiyorsun. O da çok büyük bir jest bence çünkü kimse yapmıyor artık. İlk aklıma bunlar geldi en basitinden ama daha çok var bence. Derine insan.
Senin en çok sevdiğin jest ne biliyor musun?
Ben tahmin edebilir miyim?
Söyle.
Elimle yaptığım şeyler mi?
Evet.
Doğru mu bildim?
Evet. Şeyi çok seviyorum. Mesela bir şey almadan yaptığın şeyler. Çünkü o yaratıcılığın çok hoşuma gidiyor.
Hı.
Mesela evde atıyorum X malzeme, Y malzeme gördün.
Hı hı.
Bunlarla şunu yapabilirim deyip onu bir anda yapıyorsun ya. O benim ve onu bir anda bana getiriyorsun.
Ve sana getiriyorum.
O benim inanılmaz çok hoşuma gidiyor.
Gerçekten mi? Daha fazla yapayım.
En çok en çok sevdiğim şey o. Çünkü gerçekten şey değil. Düşünüp yapıp aldığın şeyler de çok değerli ama şey çok bambaşka bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Elinde olan malzemelerle ha, tamam şunları şöyle yapsam çok güzel bir şey çıkartabilirim deyip bir anda yapıyorsun ve bir anda getiriyorsun.
Hı hı.
O benim inanılmaz çok hoşuma gidiyor.
Geçen çiçek yaptım bir anda böyle renkli renkli.
Evet, o, o inanılmaz mesela inanılmaz güzeldi. Bir kere şey yapmıştın. Çubuk ve hatırlıyor musun?
Ha, gül gibi çiçekler yapmıştım.
Çiçekler yapmıştın o peçeteden yaptın ve hala duruyor mesela.
Peçeteden yaptım onu. Ya.
Ne kadar parçalamadıysa.
<laughs> Tabii kediler <laughs> durduysa. Bence son bir soru daha cevaplayalım. Bitirelim.
Tamam.
Tamam, otuz dakika olmuş. Ee, şu, şu yirmi yedi neymiş? Kafam, kafam bozuk olduğunda ne izlemeyi dinlemeyi tercih ederim. Güzel soru.
Benim kafam bozuk olduğunda ne izlemeyi ne dinlemeyi tercih. İzlemeyi tercih ettiğin şey kesinlikle Gilmore Girls.
Doğru, evet.
Yani rastgele bir bölümünü açıp onu izlersin.
Evet.
Başlamazsın.
Okulda falan da izliyordum, hatırlıyor musun?
Dinlemeyi de hatırlıyor musun? Bir ara şey bir A V M'den çıkıp minibüse binmiştik. Orada bana bir şarkı dinletmiştin. Şarkı gibi değil böyle de Nil Karaibrahimgil.
Ha evet, şey böyle yedi dakikalık bir şarkı.
yedi dakikalık bir şarkılık dinletmiştin. Çok şarkı gibi değil ama böyle.
Evet. Podcast gibi ama pod, pod, podcast.
Pod, aynen podcast. Podcast. Köylü.
<laughs> Ama şarkı diye geçiyor aslında, doğru o. Ve bunu hatırlamana çok şaşırdım bu arada. Çünkü o gerçekten benim en sevdiğim şey.
Evet.
Çok en sevdiğim şey.
Onu dinliyorsun sürekli. Haydi bakalım.
Ee, sen ya Harry Potter izlersin, ya Tolga Çevik izlersin, um, ya da How I Met Your Mother izlersin.
How I Met Your Mother.
How I Met Your Mother mı?
How I Met Your Mother.
Ama şimdi biraz gülmek istiyorsan Tolga Çevik de izlersin yani.
Gülmek istiyorsun ama şey. Kafam bozuk.
Hı hı.
Bana gerçekten evet. Genelde
Tolga Çevik çünkü seni çocukluğuna götürüyor bir kere. Mutlu hissedersin.
evet, Tolga Çevik'i çok seviyorum.
Evet.
Ama galiba How I Met Your Mother.
How I Met Your Mother mı?
Evet.
Bu kadardı. Ee, ne diyoruz? Abone olmayı unutmayın falan mı diyeceğim? Ay saçın ne kadar tatlıdır ya. Aa. <laughs> Evet. Diğer videolara bakmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. TikTok'tan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu zavallı kız influencer olup Paris'e gitmeye çalışıyor. <laughs>
Gideceğim.
Bu da hiç alakası olmasına rağmen desteklemek için yanımda oturuyor. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Görüşürüz.